üç yüz bir canın gittiği Soma maden faciası daha dün gibi akıllarda sevgili seyirciler, ama bugün gelen bilirkişi incelemelerini gerçekleştirdi. Madeni işletmecisine teslim etti haberi akıllarda soru işaretlerini de peş peşe oluşturdu tabii ki. Acaba dosya kapandı mı, defter dürüldü mü şeklinde. Soma faciasını yakından takip eden, acıyı yakından gören ve yaşayan, bu anlamda da mecliste de önemli işlerin altına imza atmaya çalışan bir isim. Telefon hattımızın diğer ucunda Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Özgür Özel. Sayın Vekil, iyi akşamlar öncelikle.
İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Özgür Bey, Soma defteri gerçekten kapandı mı acaba bu bilirkişi raporunun teslim edilmesiyle birlikte?
Şimdi tabii benzer bir şüphe, benzer bir sıkıntı bizde de var.
Hı hı.
Daha doğrusu bir yanlışın ortada olduğu kesin. Şöyle yapalım, bundan iki ay öncesine dönelim. Savcı ne yapmıştı? E, Madendeki arama kurtarma çalışmaları bittikten sonra yangının sürdüğü bir sırada yangının durmadan bilirkişi, e, savcılık incelemesi ve bilirkişi çalışmasının tamamlanamayacağını düşünerek, ki ön bilirkişi raporu da kısıtlı imkanlarla hazırlanmıştı biliyorsunuz. Oradan alınan veriler dışında içeriye çok fazla girilemedi yangının olduğu yere. Yine aynı şekilde savcının incelemesi de öyle. Kapıları barajlamıştı.
Evet.
İçeriye e, oksijen girmesini kesmişti ve e, yangın söndükten sonra yeniden inceleme yapılacaktı ki oraya kimsenin girmesini istemiyordu.
Evet.
Başına da jandarma dikmişti. Şimdi eğer bir bilirkişi çalışmasına ihtiyaç yoksa, bütün bilgiler, belgeler, deliller toplandıysa, savcının orada yapacağı bir yeni bir çalışmaya gerek yoksa, o zaman bu tedbirlere ne gerek vardı? Yani olay yeri inceleme gibi ben zaman zaman danışmanlarımızla veya gazetecilerle madene doğru gittiğimizde benim dışındaki kimsenin, bizim milletvekili kimliğimizi taşımayan kimsenin içeriye girmesine izin vermiyordu jandarma savcılık kararıyla.
Müsaade edilmedi.
Ee, ve o zaman ona ne gerek vardı? O gün yapılan, e, eğer bugün yapılan doğruysa. Ama ben o gün yapılanın doğru olduğunu ve e, madende yangın tamamen söndükten sonra e, şirket yetkililerinden kimse içeriye girmeden e, bilir kişilerin ve savcılığın gidip orada araştırma yapmasını ve olayın nasıl olduğunu enine boyuna araştırması gerektiğini düşünüyorum. Ama e, yangının sönmediği, karbonmonoksitin hızla arttığı, yeniden oraya su, küllü su basılması gerekliliği veya oksijensiz bırakılması gerekliliğini anlıyorum. Ama yine aynı tedbirler alınıp daha sonra yangın söndükten sonra bu araştırma yapılmasını beklerken savcı adeta şöyle diyor. Yani niyetimiz oydu ama daha fazla bilgi belge toplamaya da e, delil toplamaya da gerek kalmadı. Bilirkişinin de girmesine gerek kalmadı. Bunu madene teslim etmiş. Madene de sen nasıl biliyorsan öyle sol, söndür orayı demiş. Bu bizim de aklımızda şüpheler oluşturdu. İşin bir diğer boyutu da bizim Soma'yı inceleme komisyonunun da savcının bu tavrından sonra başkanlık e, bir toplantıya dahi komisyonu çağırmaksızın e, bu şartlar altında bizim de oraya gitmemize gerek kalmadı gibisinden bir açıklama yaptılar. Bu yani e, araştırmanın hem savcılık ayağının hem bilirkişi ayağının hem de meclis ayağının eksik kalması anlamına geliyor. Ben, ben açıkçası rahatsızım. Doğrudan e, ne sayın savcıyı ne bu kararı alan kişileri e, suçlamak da istemem.
Hı hı.
Ama makul bir açıklama bekliyoruz. Yani bundan iki ay önce oraya jandarmaları koyup buraya kimse girmeyecek deyip kapıları barajlattırıp yangın söndükten sonra orada çalışma yapacağız dedikten sonra şimdi e, yangın sönmemiş alın maden ne yapıyorsa yapsın ben başka çalışma yapmıyorum demeyi ben açıkçası anlayamadım.
Peki siz bundan sonra ne yapmayı planlıyorsunuz Sayın Vekil? Biliyoruz ki ayrıca hukukçusunuz. Acaba bu bilirkişi raporunun sizinle paylaşılması, sizin de bunu deklar etmeniz gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Şimdi tabii ki meclis komisyonu bunu talep edecek, benim de üyesi olduğum ve ondan haberdar olacağız. Elbette ki kamuoyuyla da e, bir yasal sınırlama engel olmadıktan sonra e, paylaşacağız. E, bu arada bir yanlışı düzelteyim, yani bir eksiklik yapmayalım diye söylüyorum. Ben hukukçu değilim, benim mesleğim eczacılık.
Eczacılık.
E, yani e, bir hukuk eğitimi almış değilim.
Düzeltelim, evet, evet, affedersiniz, doğru.
Hukukla e, parlamentoda yasa yapma düzeyinde bir bağlantım var sadece. Ama e, bizim yapacağımız şu, yarın Soma Komisyonu Alp Gürkan e, ifade vermeye gelecekti. Son dakika şeyle sağlığını mazeret göstererek komisyonu ifade vermeye o da gelmiyor şu anda. E, bizim yarın Soma Komisyonu toplandığında ben e, tekrar savcı, gerçi tabii e, madenin teslim edilmiş olması artık bir sürü şüphe, yani yarından itibaren biz ne yaparsak yapalım artık oraya e, iş yerin yetkililerinin eli değmiş durumda şu anda.
Hı hı.
Ama yine de ben en kısa zamanda gerekli mercilere başvuru yapılarak madende komisyonun ve e, gerekli uzmanların inceleme yapabileceği şartlar sağlanana kadar oraya kimsenin sokulmaması noktasında komisyonun bir başvuruda bulunması gerektiğini de açıkçası düşünüyorum. Onun dışında e, parlamento zemininde olsun diğer hukuk yollarını zorlayarak e, burada örtbas edilmeye çalışılan her şeyin üzerine gitmeye devam edeceğiz.
Evet.
Başka da yapabileceğimiz bir şey yok.
Sayın Özel, teşekkür ediyoruz Ege Ana Haber'e katıldığınız için ve görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Yeniden iyi akşamlar, teşekkürler.